Torunum OĞUZHAN'A. Gönlümüzün köşesisin, evimizin neşesisin. Sen dedenin paşasısın, OĞUZHAN'IM, koçum benim. Ortalığı yakıyorsun, miski amber kokuyorsun. Deden sana kurban olsun, OĞUZHAN'IM, koçum benim. Alnımızın yazısısın, kalbimizin sızısısın. Sen oğlumun kuzususun, OĞUZHAN'IM, koçum benim. Bugünümsün, yarınımsın. Sen benim ilk torunumsun. Yolun, bahtın açık olsun, OĞUZHAN'IM, koçum benim. Hüseyin'im gelsen yaza, kendini çekersin naza. Allah'ın lütfusun bize, OĞUZHAN'IM, koçum benim. Allah'ın lütfusun bize, OĞUZHAN'IM. Şiir Hüseyin Arısoy. Seslendiren Sernil Destina.
Müzik.